Kıymetli öğrencim merhaba. 5. sınıf Astromat Hibrit Sorular Soru Bankamızda bugün 5. testimizi çözeceğiz. Doğal sayılarda bölme işlemiyle çarpma ve bölme işlemlerinde tahmin konusunda olacak sorularımız. Hemen ilk soruyla çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıdaki bölme işleminde bölüm kaçtır diye sorulmuş. Hemen bakalım. 2'nin içinde 12 yok. 27'nin içerisinde 12 2 kez var. 2 kere 12 24 yapıyor. Ve 27'den 24 çıktığında 3 kalır. Burada da 6'yı aşağı indiğimizde 36'nın içerisinde 12'nin tam 3 kez olduğunu biliyoruz. 36 geldi ve tam bir şekilde bölündü. O halde bölümümüzü 23 olarak D seçeneğinde bulmuş olduk. İkinci sorumuzda verilen bölme işleminde bölüm kare ve kalan üçgen sembolüyle gösterilmiştir. Buna göre kare artı üçgen işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Ne yapalım? Burada 17'de 26 yok. 179'da 26 arayacağız. Burada kaç defa olabilir? Burada ben 6 kez arayacağım. 6 kere 6 36. Elde var. 3, 6 kere 2 12. 3 de elde 15 yaptı. 9'dan 6 çıkınca 3. 7'den 5 çıkınca 2. Burası da 0. 23'te 26 yok. 2'yi aşağı indim. 232'de 26 araştıracağım. Burada da şöyle düşünebiliriz. Bakın 26'nın 10 katı şöyle yapalım. 260 yapar. Bir 26 çıkartırsak 20 çıktığımızda 240, 6 çıktığımızda 234 yapıyor. Demek ki yani 10 katı değil, 9 katı değil, 8 katı olacak. 8 katını değerlendirelim. 6 kere 8 48, elde var 4. 6 kere 8 kere 2 16. Buradan 4 elde 20 geldi. Çıkan sonuca baktığımız zaman da 2'den 8 çıkmaz. Buradan bir onluk alalım. Buradan aldığımızda 12 olacak. Burası da 2 olacak. 12'den 8 çıkınca 4. 2 aşağı indirdim. Burası da 0. Yani kalan sayımız 24 oldu. Burada kare yerine yazacağımız sayımız da 68 oldu. Şimdi buradaki toplamımızı yapacağız. 68 ve 24'ün toplamını yaptığımızda doğru cevabımızı 92 olarak A seçeneğinde bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuzda doğal sayılarla yapılan bir bölme işleminde bölen 3 olduğuna göre kalanın alabileceği doğal sayı değerleri toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakalım. Bölme işlemimizde bölenimiz 3 ve kalanın alabileceği değerleri sorduğuna göre bu bir teknik bilgi aslında. Kalan hiçbir zaman bölen sayıya eşit ve ondan daha büyük olamaz. O halde kalan için düşünebileceğimiz 2, 1 ve 0 rakamları olacak. Bunların toplamları 2 artı 1 artı 0'dan 3 olarak C seçeneğinde bulunmuş olur. Dördüncü sorumuzda aşağıda bir bölme işlemi verilmiş. Buna göre kare yerine gelecek sayı kaçtır diye soruluyor. Burada şunu yapıyoruz. Bölüm ile böleni çarpıp üzerine de kalanı eklememiz lazım. 13 ile 12'nin çarpımını yapacağım. Hemen alt alta yazıyorum. 3 kere 2 6, 2 kere 1 2, 1 kere 3 3 ve 1 kere 1 1.
Topladığımızda 156 elde ediyoruz. 5'te kalanımız vardı. Onu da eklememiz lazım. 156 ile de 5'i topladığımızda doğru cevabımızı 161 olarak C seçeneğinde görmüş oluruz. 5. sorumuzda verilen işlemlere göre kare ile üçgenin farkının kaç olduğunu soruyor. Hemen bakalım. Burada şunu yapacağım ben. Bir tane 0, bir tane 0 eleme hakkımız var. Çünkü hem bölen hem de bölünen sayıdan birer 0 silebiliriz. Burada ben 21'i 3'e böleceğim. 7 olur. Bir de sıfırımız var. Onu da eklediğimde karenin 70 olduğunu görüyorum. Aynısını aşağıda yapacağım. Bakın bölen sayıyla bölünen sayıdan birer sıfır silebiliriz. 50'nin de yarısını istiyor aslında. 50'nin yarısı da 25'tir. Burada 70'ten 25'i çıkarttığımız zaman da doğru cevabımızı 45 olarak B seçeneğinde söyleyebiliriz. 6. sorumuzda devam edelim. 564 litre zeytinyağı her biri tam dolacak şekilde 19 litrelik damacanalara dolduruluyor. Buna göre kaç litre zeytinyağı artar demiş. Bir bölme işlemi yapacağız. 564'ü hemen 19'a bölelim. Bakalım kaç çıkacak. Burada 56'nın içerisinde 19 kaç defa var dersek 3 defa fazla gelir. 2 defa diyelim. 2 defa olduğunda 38 olacak. Buradan 56'dan 38'i çıkarttığımız zaman 18 kalır. 18'de 19 yok. O zaman 4'ü indirdik. 184'ün içinde 19'da 9 defa olacaktır. 9 kere 9 81. Elde var 8. 9 kere 1 9. 8 de elde 17 yaptı. Ve çıkarma işlemine baktığımız zaman da 13 bulduk. Yani 29 tane böyle doldurabiliyoruz damacanalar ama 13 litrenin arttığını söyleyeceğim. Doğru cevabımız A seçeneği olur. 7. sorudayız. Aşağıdaki işlemin sonucu sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak tahmin edilecektir demiş. Buna göre gerçek sonuç tahmini sonuçtan kaç eksiktir diye bize sormuş. Hemen buradaki en yakın onluğa yuvarlama işlemi yaptığımızda 142'nin burada 2 sayısı bir üst rakama çıkartamayacağı için bizi 140'ta bırakacaktır. 28'deki bu 8 de bizi bir üst rakama çıkartacağı için bizi 30'a götürecek. Yani 140 çarpı 30 yapmalıyız. Buradaki 2 sıfırı sonra kullanırız. 3 ile 14'ün çarpımını yaptığımız zaman 42 gelecek. 2 ile 0 yaptığımızda 4200 bu bizim tahmini olarak bulacağımız sonuç. Bir de gerçek sonucumuz olacak. Onu da bulalım. 142 ile 28'in çarpımından 8 kere 2 16 elde var 1. 8 kere 4 32, bir de elde 33, yine elde var 1. 8 kere 1 8, 3 de elde 11 yaptı. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8 ve 2 kere 1 2'yi de yazdık. Şimdi toplayalım. 4 3 daha 7, 8 1 daha 9 olacak. 2 1 daha 3. Şimdi bu gerçek sonucumuz. Tahmini sonuçlar arasında ne kadar fark var? 4200 ve 3976, bunların farkına bakacağız. Şimdi buradan bir onluk alalım. Burası 1 kalır. Burası 9 kalacak. Buraya 10 vereceğiz. 10'dan 6 çıktı 4. 9'dan 7 çıktı 2 kalacak. 1'den 9 çıkmaz. Buradan bir onluk alalım. Buraya verelim. 11'den 9 çıkınca 2. Burası da 0 oldu. Yani 224 fark varmış. Doğru cevabımız D seçeneği olur. 8. sorumuzda aşağıdaki bölme işlemlerinin hangisinde sayılar en yakın onluğa yuvarlandığında tahmini sonuç 24 olur demiş. En yakın onluğa yuvarlama işlemini yaptığımızda 718 720'ye yuvarlanacak. 33 de 30'da kalacaktır. Burada 72'yi 3'e böldüğümüz zaman 24 sonucunu buluyoruz. Zaten sıfırlar sadeleştiğinde bizim de hesap etmek istediğimiz kısım buydu zaten. 24 bulmaktı. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacak. Diğerlerini de bir deneyelim. 495 500'e yuvarlandı. 19'da 20'ye yuvarlandı. Sıfırlar sadeleşince 50'nin 2'ye bölümünden 25 buluruz. Bu değil. 241 240 olarak yazılır. Burada 15'i de 20'ye yuvarlamış olacağız. Bir üst sayıya çıktık. O halde 240'ı 20'ye böldüğümde sıfırlar sadeleşir ve 24 2'ye bölündüğünde 12 gelir. Bu da değil. 1201 1200 olarak 57'de 60 olarak geldiğinde bunları böldüğümüz zaman sıfırları sadeleştirelim. 120'yi 6'ya böldüğümüz zaman da 20 gelir. Doğru cevabımızın A seçeneğinde olduğunu ispat etmiş olduk. Şimdi ise iki tane yeni nesil soru çözeceğiz. 9. soruyla çözümlerimize devam edelim. Aşağıda verilen 2496 litre sıvı sabunun yarısı 12 litrelik, diğer yarısı da 16 litrelik bidonlara doldurulacak. Buna göre bu iş için en az kaç adet bidon gereklidir demiş bize. Şimdi 2496 önce bir yarılansın. Bunun bir yarısını sizlerle kolay yoldan bulmaya çalışalım. Bakın ben şöyle düşüneceğim. 2400 ve bir de 96 olarak düşüneceğim. Bunun yarısını alacağım. Bir de 96'nın yarısını alacağım. Ondan sonra bunları bir araya getireceğim, toplayacağım. 2400'ün yarısı 1200'dür. 96'nın yarısı da 90'ın yarısı 45, 6'nın yarısı 3. Oradan 45 3 daha 48 olarak gelir. Zihinden yöntemleri kullandık. 1248 geldi. Tamam. Şimdi 1248'i bir 12'lik bir de 16'lık bidonlara dolduracağız. 1248'i 12'ye böldüğümüzde ne geliyor? Önce ona bakalım. Bir kez var. 12, 0, 0. Şimdi 0'da 12 yok. Arkasından 4'e indim. Tekrar sordum. 4'te 12 var mı? Yok. İkinci defa yok dediğimizde artık bir sonraki sayıyı indirebilmek için buradaki sayının yanına bir tane 0 koymamız gerekiyor. Ve bulana kadar da bu 0'ı koymaya devam ediyoruz. 48'de 12 var mı diye sordum. Var. Evet, kaç defa olduğunu sordum. 4 defa dedik. O zaman şimdi bir 104 adet bidon gerekecek. Bu 12'liklerden bunun 104 tane olduğunu öğrendik. Şimdi aynısını 16 litrelik olan için düşüneceğim. Burada 1248'i yine 16'ya bölerek gidelim. Şimdi 12'nin içinde 16 yok. Burada 124'ün içinde 16 arayacağız. Kaç defa vardır diye düşünsek Burada 7 defa diyebiliriz gibi. Sanki 7 kere 6 42 elde var. 4, 7 kere 1 7, 4 elde 11 yaptı. Evet, yeterli. 124'ten 112'yi çıkarttığımızda 12 kalır. Şimdi 12'de 16 yok. Tekrar indiriyorum. Ve 128'de 16'yı sorduğumda artık var. Burada da 8 defa olması lazım. 6 kere 8 48 yine elde var. 4, 8 kere 1 8, 4 elde 12 tam geldi. Güzel. 78 adet bidon da burada kullanmış oluyoruz. 78 tane de burada var. Toplamını istiyor bizden. 104 artı 78. Bu işlemi yaptığımız zaman da 182 bidona yani B seçeneğine ulaşıyoruz. 10. ve bu testin son sorusundayız. Aşağıda bir yumurta fabrikasında bir günde üretilen yumurtaların 15'li saklama kapları ile üst üste yerleştirilmiş hali verilmiştir. Arda Bey bu şekilde her gün eşit sayıda üretim yapıldığında 44 günde üretilecek olan toplam yumurta sayısını tahmin etmek istemektedir. Bunun için bir günde üretilen toplam yumurta sayısını en yakın yüzlüğe, gün sayısını en yakın onluğa yuvarlayarak hesaplamıştır. Buna göre Arda Bey'in hesapladığı tahmini sonuç kaçtır demiş. Şimdi hesap etmek istediği şeye önce bir bakalım. Yumurta sayısını tahmin ederken bir günde üretilen toplam yumurta sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlıyor. O zaman 15'li saklama kaplarımızdan 39 adet varsa 39 ile 15'e bir çarpıp önce ne kadar yumurta üretiyoruz onu bir hesap edelim. 5 kere 9 45 elde var 4, 3 kere 5 15, 4 elde 19, 1 kere 9 9 ve 1 kere 3 3. Topladığımızda 18 elde var 1, 3 1 daha 4, bir de elde 5 yaptı. Tam 585 tane yumurtanın üretildiğini söyleyebiliriz. Bunu en yakın yüzlüğe yuvarlayacağız. O zaman yüzler basamağın hemen yanındaki rakama bakıyorum. 8 bu bizi bir üst rakama çıkartacak. Yani tahmini olarak yaklaşık semboldür. Bak bunu da şimdiden sizler için paylaşmış olalım. Bu yaklaşık sembolü yaklaşık olarak 600 tane yumurta üretildi diyebiliriz. Ve gün sayımızı da en yakın onluğa yuvarlayacağız. Kaç gündü? 44 gündü. 44 günün de en yakın onluğa yuvarlanmasında 40 olacaktır. Bu da yine yaklaşık olarak. O halde toplam yumurta sayısını bulmak için 600 ile 40'ı çarpmak gerekecek. 6 kere 4'ü 24 olarak söylüyorum. 3 de 0'ı eklediğimizde 24.000 olarak tahmini sonucumuzu söyleriz. Doğru cevabımız B seçeneğinde bulunmuş olur. Evet kıymetli öğrencim, 5. testimizi de tamamladık. Bir sonraki videoda da 6. testin çözümlerini yapıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.